Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün oyundayım. Gördüğünüz gibi bir sürü oyun var. Bunlardan neden bayağı oynayacağız. Şimdi bazılarını bir tanesini oynayacağım. Bunu da gözüme kestirdim şu an. Şimdi bir dakika, farklı bir uygulamada değilim şu an, bir Mobizen'deyim. Bakalım facecam başlatılabiliyor mu? Nasıl ya? Ha. Arkadaşlar, Mobizen'i başka bir yere taşımam gerekiyor. Farklı bir uygulamayı. Farklı bir cam. Abi niye facecam altta yazıyor da? Ya abi ben istiyorum. Belki Allah Allah. Ben istiyorum. Neyse. Şimdi nasıl olsa başka bir kamera var ya. Şimdi bugün gözüme kestirdiğim oyuna gireceğim. Hungry Shark. <laughs> Evet. Ben bu oyunda en çok istediğim iki balık var. Onlar da şunlar. Birazdan göstereceğim, şu anda bir açılsın. Ya. Heh. Arkadaşlar şimdi benim istediğim iki balık var sadece. Biri bu Megalodon. İkincisi de şu Moby Dick. Bu. Zaten aralarında bir 3 fark var. Bu arada buna sahip olursam buna da sahip olabiliyorum. Benim kasmaya çalıştığım 15.000. Abi nasıl kasacaksam.
Bu arada normalde bütün oyunları test edecektim de doğrulama yapmamız gerekiyor. Eğer doğrulamayı yaparsak uzun videolar çekebilirim. Şimdi bir kısa videolar çekebilirim. Deniz anaları var ya bunlar. Bunlar çok zehirli. <laughs> Ya bu şey ami bu şey balon balığı gibi şişti ya. Balon balığı da böyle şişer de boynuna yakın yer şişer. Ama yalnız bu tabletin kamerası var da abi farklı uygulamaya ulaşmıyor ki. Aklıma güzel bir şey geldi. <laughs> Şimdi <laughs> adamı direkt uf, şu büyük balıklara bak be. Abi bu oyun benim için şu anda çok zorlaştı. Aslan balığı yiyeceğim. Yedim ama. Allah, burası çok tehlikeli. Bak bak. Bak bu şey var, bu füze atıyor. Bundan kaçmak neredeyse imkansız. Abi aslan balığı yiyeyim de. Yengeç. Bekle şunu yiyeyim, hemen karnımı doyurayım. Bir yiyemedim. Hadi. Yedim. Yedim. Yani, Ya. Ya şu deniz analarından nefret ediyorum. Bekle bekle. Uçup. Bak herkesin yapamadığı şey. Bak. Şimdi bir şey yapacağım, bunu herkes yapamaz ha bak.
Bekle. Abi. Karnım tok olsa. Oy. Ama büyük yedim. Oha. 5. Bir sürü deniz anasının içinden. Abi. Şimdi bir şey yapacağım. Ay, heh bak. Bunu herkes yapamaz. Baksana abi ne güzel ya. <clears throat> Şimdi uçacağım. Uf, bunlardan çok fazla var. Uf, altına hücumu çok seviyorum. Çok fazla para veriyor. Altına hücum çok iyi abi. Çok fazla para veriyor. Abi 2 saat artık para kazanmaya çalışıyorum. Oha. Video ne 7 dakika oldu. 14 dakika falan çekemem. Doğrulamak istiyor. Bak burada zehir var. Oha. Ateş var lan. Abi bu ne? Burada ateş var. Ya şunu ben bir yiyeyim. Bunu da yiyeyim. Abi. Anam bu nasıl deniz anası la? Bak burada gene ateş var. Ateş, ateş. Ateş tabii ki de. <clears throat> Abi şu anda var ya çok kalitesiz videolar var. İleride daha kaliteli olacak. Hele hele bir yıl sonra var ya ne kaliteli videolar gelir. Oha! Oha burası ne? Nesi la? Çok güzel la. Valla oo. Oo yok artık. Abi çok güzel. Abi o tarafa gitmek istemiyorum. Hayır. Niye kapandı lan burası? Açın. Ben geri girmek istiyorum. Heh, şöyle anam. O tarafa gidilmiyormuş la.
Oha! Oha! Bu nasıl bir yengeç? Oha! Öyle de büyük bir yengeçti ki. Vallahi bu ne? Abi iki katı. Arkadaşlar video 10 dakika oluyor. Hepinize bay bay, görüşürüz. Bay bay.